Hmm, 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 hmm. Yeni sürümü deniyorum. Hmm, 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 hmm. Acaba bir nokta yedi nokta beş nasıl bir sürüm? Oops. Fail. bir nokta yedi nokta beş. Hileci biri oldum, herkes bilir. Bonus'a bir şey diyemem. Rahat geliyor. Bu da farklı bir yazma şekli. Hadi bakalım. A boyum. A. Hmm. Oo, güzel. Ama ladin ağaçlarını hiç sevmem. Hmm. Neyse.
Wood.
Ha?
Wood. Wood.
Ha?
Wood. Wood. Wood.
Bu ses ne be? Hı. Neyse.
Grass. Grass.
Dostum şu sesi kim yapıyorsa?
Grass. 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 Grass.
Dostum. Hadi ama.
Grass. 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 Open.
Dostum bu ses ne?
E closed. Wood. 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 Open. Open. E closed. Grass. Grass.
Dostum bu ses ne neyin nesi?
Grass. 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 Dig. Ba. I am a sheep. Dig. Ba. Gravel.
Bu ne be?
Chop. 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 Chop.
Bu ses de neyin nesi? Hmm. Ben ciddiyim, bu ses ne? Hmm. Hmm.
Wood. Wood.
Aa! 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 Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni özelliğimiz e, galiba yani yeni. Uy bak ben buraya daha önce hiç gelmemiştim. Bataklık mı oluyor burası?
Gravel.
Her neyse. Ee, yeni özelliğimiz var gördüğünüz gibi. Duyuyorsunuzdur şu an galiba.
Gravel, gravel, gravel,
Değil büyük bir ihtimalle. Gördüğünüz gibi neye bakarsak onu söylüyor. Tabi oyundaki bir sürü blok var gördüğünüz gibi. Ee, hepsini yapmışlar şimdi tutup da e, quartz block diyecek hali yok. Stone diyor mesela, ben cam koyduğumda stone diyor. Veya gördüğünüz gibi hayvanların
Ba, ba,
gördüğünüz gibi veya mesela
jump, open, open, close.
very close dedim mesela. Ee, bu özellik benim hoşuma gitti. Ama tek sorun her şeye yapıyor bunu. Ee, benim sinirimi bozdu. Sürekli böyle sizin işiniz olan bir ses. En azından şey mesela horror falan oynadığınızda korkmazsınız. Değil mi? Yani e, tabii bu geçici bir şeydir. O da olabilir mesela. Hiç okumadım çünkü. Mesela yani skinimle girdim. Gördüğünüz gibi bu tip çıktı. Bu ne ya? Bu ne? Kafam küçük. Kafam. Ee, dediğim gibi bu özelliği umarım seven olur. Çünkü galiba kaldırırlar. Ben öyle düşünüyorum. Seven olacağını pek sanmıyorum. Evet, zaten kasmaya başladı, bir yandan bir şey indirmek de zor. Bu kanalımızın ilk videosu ve bunu yükleyeceğim. Ee, lütfen. Yani size şunu anlatmaya çalıştım bu videoda. Bu özelliği kapatın.